Al nefes. Al nefes.
Pulmoner rehabilitasyon programı kronik akciğer rahatsızlığı olan bireyleri aldığımız bir programdır. Tabii akciğer problemi olan bireylerin nefes darlığı gibi, günlük yaşamını devam ettirirken, yürürken nefes darlığı gibi problemleri olur. Efor kapasitesi azalmıştır. Merdiven inip çıkmakta zorluk çekebilir. Kas kuvvetsizlikleri olabilir. Tabii bunları desteklemek adına özellikle KOAH dediğimiz kronik obstrüktif akciğer hastalıklarında, astımda, kronik solunum yetmezliği olan bireyleri, bir de nörolojik rahatsızlığı olup da solunum problemleri geliştiğinde, solunum kasları etkilendiğinde aldığımız bir programdır. Günümüzde de Covid pandemisinde özellikle enfeksiyonu geçirmiş olanlarda, yoğun bakım sonrasında akciğer problemlerini çok sık gördük ve bu programa çok sıklıkla aldık hastalarımızı. Tabii neler yapıyoruz bu programda? Bu program bir ekip işi. Biz hastamızı ayrıntılı değerlendiriyoruz, muayenesini, solunum kapasitesini belirliyoruz, bazı ölçümler yapıyoruz. Kas iskelet sistemi yönünden bir problemi var mı? Çünkü egzersiz yaptırıyoruz sonuçta. Egzersize katılımı için uygun mu? Onu değerlendiriyoruz ve hastaya özel, bireye özel bir program çiziyoruz. Onu da fizyoterapist arkadaşlarımızla birlikte özelleşmiş bisiklette veya yürüme bandında monitörize olarak, yani hastanın kan basıncına, oksijen satürasyonuna, tansiyonuna, nefesine bakarak gözetimli olarak özel egzersizler yapıyoruz. Tabii kuvvetlendirme egzersizleri olabiliyor bu programda. Yine mesela dengeyle ilgili problemleri olabiliyor. Onları geliştirmek adına da programlar yapıyoruz. Tabii bu Covid-19'da da biz hep başında da vurguladık nefes egzersizlerini. Rahatsızlık olmadan da akciğer kapasitesini arttırmak için, bizi daha güçlü tutmak için yapabileceğimiz bir takım egzersizler oluyor. O nefes egzersizlerinde bireyler evde rahatlıkla kendileri yapabiliyor. Bir de hareketsizliği vurgulamak istiyorum. Tabii pandemi döneminde daha çok evde kaldık. Özellikle 65 yaş üstü daha da zor hale geldi. Zaten onların mevcut efor kapasitesi azdı. Tabii kaslarda erimeler oldu. Hatta kemik erimesiyle ilgili bir takım problemler de yaşadık. Denge problemleri oldu, düşme vesaire. Tabii onların da koruması adına, kas kapasitesini en iyi şekilde tutmak adına, dayanıklılığını en iyi şekilde tutmak adına evde bazı egzersizler öneriyoruz.
Yürüyüş olabiliyor, kısa mesafeli yürüyüşler olabiliyor, bir takım çok basit evde pratik yapabileceği ev programlarıyla destek veriyoruz. Sosyal medya üzerinde bir takım egzersiz paylaşımları oldu, öneriler oldu. Ama tabii biz egzersiz bilincini şöyle diyoruz, hep bireye özel olması, bireyin kapasitesine göre, yapısına göre, kas iskelet sisteminin yapısına göre uygun egzersiz şekillendirmek lazım. O yüzden de destek alarak bizim kontrolümüzde bir plan çizilirse ve bu plan dahilinde takip edilirse çok daha sağlıklı olur. Hem etkinlik anlamında hem de güvenlik anlamında.
Güzel. Verirken biraz daha içe doğru sıktın, sıkıştır. Ver, üfle, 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 üfle. Süper. Tekrar. Al nefes. Çok şişirme. Çok şişirme. Süper. Güzel. Güzel. Şimdi iki elini yana koydum. Al nefes kocaman. Üflerken uzat iyice. Uzat, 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 uzat. Ver, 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 ver nefesi. Süper. Tekrar.